Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Supraland üçüncü bölümü çekiyorum. Arkadaşlar bu üçüncü bölüm oluyor. O halde videomuza başlayalım. Her an bir an önce girelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Supraland'ı bitirmek istiyorum. Aradan çıksın diye üç bölüm üstte oynuyorum. En son e, arkadaşlar bu arada ben e, adını unuttum. Neredeyim ya ben? He, ben e, kabuk kabuk kabukları topladım ama kayıt almayı unutmuşum. E, o yüzden e, şey yaptım. Webcam kayıt almamış, o yüzden aradan gitti. Kusuruma bakmayınız. Eşşoğlu eşekler. Gel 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 gel. Siz kimsiniz ya? İşte kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane varil var. O varili bulamadım. Ne yaptım ne ettim bulamadım. En son buradaydık. Oy. Ha, bir şey yapacaktık değil mi? En son buradan nereye? Bir de ateş ediyor ama eşşoğlu eşekler ateş etmeyin yeter ya. Burada ne var acaba ya? Bir şeyler var ha. Lan burada lav çukuru var ha. Bir türlü açamadım. Neyse sıkıntı yok. Ee, en son bu kapıyı açmıştık. Anacığımız da buraya girmiştik. Ee, mavi kristalden Mugifini al. Mavi kristal nerede ama? Bir türlü buraya yapamadım. Nasıldı ben de hatırlamıyorum. Buradan gidelim. Ha, siktir git, yeter ya yeter. He, bunun saçını almıştık en son. Dur ne yapacağız? Bakalım. Ben de pek bilmiyorum. Tamamdır. Önce bir şeyimizi alalım. Aha buraya ateş edelim. Getir bizi. Anacığım da orada bekliyor. Kapıyı açmamı bekliyor. Bu pili alıyoruz. Atalım buradan. Uy, al pili. Koyalım. Peki bir şey yapıyor muyuz? Koyuyoruz. Nasıl koyuyoruz? Tamam koyduk. Ee, Mugifini alalım. Buradan ateş edelim. Tamamdır. Ee, o buraya gitti ama biz buraya nasıl gideceğiz? Onu bilmiyorum. Ee, kristal burada diyor. Acaba burada ateş edemez miyiz ya? Buraya gidemiyoruz değil mi? Bakalım.
Tamam. Buradan gidebilecek miyiz? İnşallah gideriz. Geldik vallahi. <laughs> Ama buraya nasıl çıkacağız? O önemli. Acaba buraya yeşil şey koyup da üstüne çıkamaz mıyız ya? Ne yapacağız ya? Bunu mu ateş edeceğiz? Bu ne işe yarıyor? Ay yapamadım bir türlü ya. Bir türlü çıkamadım ya. Acaba buraya bekle. Buraya güç küpü koyalım. Tamam mı? Üstüne çıkalım bir saniye. Tamam. Ay düşme düşme düşme. Düşme ya, takılıyor arada bir. Ay takılma takılma. Takılıyor ya. Demek buraya gitmeyecekmişiz. Benim buraya çıkıp buradan atlamam lazım. Öyle düşünüyorum. Ama buraya da bu demirden gitmem lazım. Demirde gidemiyorum ki. Bir türlü gidemedim. Neyse sıkıntı yok. Hallederiz. Bakalım daha oraya gidebiliyor muyuz? Bir de burası da var ya. Oho. Lan siktir git ya. Bir şey aramıyorsunuz. Bari rahat bırakın beni. E, ne diyor bakalım? E, umarım bu kapı Ratle hangi içeride tutacak kadar güçlüdür. Ratle hangi kim? Gidemez miyiz buraya? Gizli bölme mi var burası ne? Oyun açını bulamaz mıyız ya? Bulamayız. Bulamayız. Oo, burada bir şey var. Hiçbir şey çıkmadı ya. Allah Allah. Dur. Ya zannedersem buraya gitmek için de bunu açmam lazım. Ben bunu açmayı bilmiyorum. Nereden açacağım? Nasıl açılıyor? Pek bilgim yok. O yüzden buradan gidiyorum geri. Ohoho. Daha buradan gideceğim. Böyle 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 gideceğim. İşim uzun sürecek. Bakalım gidebilecek miyim? Hele bir bakayım. Arkadaşlar ben zor bela da olsa bir saat boyunca, hatta ne bir saati tam bakayım, yetmiş dakika boyunca uğraştım. Buradan gittim olmadı, oradan gittim olmadı. Orada bir tane boru var, onun üstünden gittim. Yani biraz hafif bir bug gibi oldu ama geçtim sonunda. Sonra buraya atladım. Ee, burada bir gizli bölme varmış, haberiniz olsun. Aa, bu delikten. İşte geldim. Bir türlü zar zor geldim. Yani öl- öldüm öldüm, yemin ederim öldüm. Şimdi onun üstüne atlayabilir miyiz? bir, iki, üç. Hop hop ana ana ana.
Nerede lan şey? Sonunda açtım. Yani gerçekten de insanı fıtık ediyormuş. Aa, aslında ışınlandırabiliyor muymuşum lan ben? Buradan buraya da ışınlandırabiliyorum. Neden bir saat boyunca uğraştım ki, yetmiş dakika boyunca? Ama çok yoruldum. Sonunda geçtim. Lan hep senin yüzünden. Şerefsizler. Kapı açıldı. Bu ne ya, Minecraft'ın şeylerine benziyor. Hadi zaman geçtikçe orayı da yıkacağız. Ha bak, bir şey daha var. Bu gifim var. Onu mu açacağız? Aa. Harbi lan. Aa. Şey, mavi. Mavi takım. Nereye gitti lan? Allah Allah. Mavi takımdan şey gördüm ya. Mavi kristalden bu gifini al. Bir şey güldü ama ne bakayım. Bu alanda tüm tahta mezarlıkları temizlersen he, bu şeyi açacağım. Aa, şeyler açacağız. Bu mezarlıkları açacağız. Ne oldu? Oyun bir garip oldu ama. Hemen temizle. Tabii efendim. Sen iste yeter ki gülüm. Bak bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane burada. Al sen bunu da al. Al sen de al. Allah Allah. Bakalım. Buralarda çıkacağım mı? Aa, bir tane de kaç tane kaldı bilmiyorum ama. Dur dur dur. Yemin ederim gizli bölme buldum. Oğlum çok içki aç ha. E altına ihtiyacım yok ki. Varil olsa neyse. Nasıl çıkacağım lan? Ha burada. Tamam. Başka nerede var? Burada yıldız var. bir, iki, üç, dört, yirmi kere basıyorum. Bakayım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, iki, üç. Bu kadar basit lan, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Tamamdır kaptan, temizledim. Saçma sapan yerlerde var lan. Salak herif. Buradan çıkamadım ya. Acaba buradan mı çıkacağım, bekle. Oy düşme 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 düşme. Ay geldi. Ay çıkamadım.
Bak o nereye gidiyor? Eşşoğlu eşek. Eşek herif. Kimsin lan? Vay şerefsize bak. Arkadaşlar kaldı bir tane. Mugifini alalım. Bir buraya atalım. Al. E hani kırmızı tohum mum diyordun. Bir tane kaldı da nerede acaba? Ben kırmızı renkli tohum aldım. Oh. Allah Allah. Heh, tohum getirdim. Al usta. Selam. Ee, yeni bir tarif üzerindeyim. Ee, çalıştım. Su ve bir alet kırmızı tohum. Onları mağaradaki makineme koy. Mağaradaki makinene koyacağımmış. Bilmem de bilmem böyle anlatıyor. Lan! Tohum nereye gitti? Bu kapıdan mavi kristale git. Arkadaşlar ezan okunuyor. Birazdan geliyorum. Ya acaba bir tanesi nerede? Ben onu göremedim ya. Ya ya ya. Ve benden onu istiyor sanırım. Ya ben sen de nerede buradan biliyorum? Nereden biliyorum? Hadi paşo gel. Dur bekle. Bir kaldı buradaki tüm tahta mezar. Tamam kardeşim, tahta mezarlık mı var artık? Hepsini kırdım işte. Bu nasıl açılacak ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Açsana. Açın ya. Tamam burada mezarlık mezarlık yok. Haso, Hüso mevzu var kardeş. Aha. Vallahi bir yer buldum. Bir, bir yere konuyu bir geliyor. Allah aşkına ben bunu nereden çık? Nasıl geleyim buraya? Aa. iki, üç. Çift zıplama güzel ya bak. Ho ho ho. Güzel. Arada bir bak böyle böyle konu ko, ayak açtım. Vay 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 gora bavete.
O da ne yaptınız ya? Şimdi ben tekrardan mı gideceğim? Siz ciddi olamazsınız. Aa, açtım. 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 Aa. Haso, Hüso mevzu var arkadaşlar. Bunlar full ya. Bunlar ne yapacağım ben? Tamam tamam. Şimdi adam diyor mağara diyor. Mağara neredeymiş? Mağarayı, mağaraya bakalım. Bir tane mağarada diyor. Tamam. Biz bunu nasıl çalıştıracağız? Bir bugün filmimizi alalım, silahımızı. Bir yer açılıyor ama neresi? Dur, buralarda mağara varmış. Allah Allah. Halüsinasyon. Bu, bu evin kapısı nerede ha? Burada. Ee, maksimum paralı al. Burada dükkan varmış lan. Bir coin ne? Vay Allah'ına kurban. Silah kritik hasarı filan hepsini yükselttiler ya. Eyvallah. Burası dükkanmış ya. Ben ilk defa görüyorum. Haso niye haber vermedi? Para ver. Para mı vereyim? Siktir git lan. E ben hadi mağarayı nereden bulacağım Allah aşkına? Mağara nerede? Nerede? Tamam hadi bu, bu mağara burada. Tam şile biliyor anladım. Ama ben nasıl gideceğim? Burada anahtar mı lazım? Dur ben buldum sanırım. Burada olamaz mı? Dur bekle. Dur. Buraya bunu yaptılarsa. Vay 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 vay. Ben buldum. Bu arada bazen iki kere atlıyor, bazen üç kere atlattırıyor. Anlamadım ki. Ben nereye vuracağım? Vay. Vay. Ben diyorum nerenin bu? Gelin gelin mevzu var arkadaşlar.
Yemin ederim anahtar bu. Vay çakala bak. Şimdi bunu buraya koyacağım. Ben nasıl yapayım Allah aşkına. He. Oğlum ne kimse, ben bunu hiç bilmiyorum ha, unutuyorum. Vur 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 vur. Şimdi oldu. Oğlum çok zekice düşünülmüş yemin ederim var ya. Çözene kadar öldüm öldüm. Tamam. Ve yeni yerdeyiz. Evet geldik. Yeni bir mekan, yeni bir yerdeyiz. Wow, parmaklıkların arkası. Bak şerefsiz burada. Bu kim? Kaptana. Bu şey ne? O şeyin başında duran değil mi? Ee, bak gelecek gelecek bunu çarpacak. Ve ve iki üç gelecek. Ananı satayım. Şimdi çözdüm. Şimdi çözdüm. Bak bak izle. Ee, bak bir iki üç. iki üç. Ha ha ha. Ya ben oyun ustasıyım ya. Ha, harika, artık karşıya zıplayabilirsin. Lan bu kim benden kaçıyor? Hayda mayda yazıyor. Şerefsizin çocuğu. Şerefsiz. Nereye kaçıyorsun? Mavi kristalden mugifini al diyor ama. Lan bu benim köyüme geri geldi. Ne oldu? Selam. Ee, kiliseye girmeye yardım et. Ben de senin için büyük bir kapıyı açayım. Tamam, kilise nerede? Gel. Ee, mavi köyde Bay Mesih e, mavi deniliyor. Elbette ki o kırmızıydı. Ama bu kim lan? Bu onların en büyüğü he? Yüz yamuk olan. Bu onların atası. Şimdi nasıl gideceğim? O ben bizim mekan sandım. Burası bizim mekan değil ki. Mavi köyde bu, onlar mavi zannediyor. Bunlar da kırmızı zannediyormuş. Şimdi mesela kilisenin kapısını nasıl açayım? Açalım. Bakalım burada yer var mı? Evet, çok kutsal görünüyorsun. Eyvallah eyvallah if.
Nasıl açacağım lan ben? E, kiliseye girmeme yardım et diyor da. Bekle ya, en son bulurum sana. Gel gel. Oğlum her yerde bir şey var ha. Bu ne diyor? Silah kritik hasarı al. Al al al. Ne diyor ki bakalım? E, sadece kullanışsız değil, aynı zamanda pesli bir tane al. Pesli bir tane ne ya? Bir şey anlatıyor ama anlamıyorum ki. Vallahi billahi var ya, oyun gittikçe zorlaştı. Yani bir, iki, üç. Tamamdır. Bunları alalım. Şimdi buraya ne koyacağız bakın. Çiftçi ne diyor? Ya şu çiçekleri buraya koy. Hangi çiçekler bunlar mı? Hangisi? Bir sürü çiçekleri buraya koyarak beyaz renk elde ediyoruz. Tamamdır. Beyaz renk işte. Tamam, neyi beyaza boyayacağız ama? Acaba birinci bölümdeki gibi bunu beyaza mı boyuyoruz acaba? Nereye gitti? Abo. Bak yine gitti. Nereye gitti ya? O kadar parlak ki yemin ederim. Şimdi ben bunu nereye koyacağım ama? Buraya artık girmiyor. Neyse kalsın orada. He he buldum buldum. Bak bak. Bak işte. Çok kutsal görünüyorsun. La ananı satayım. Var ya sabahtan beri aynı şeyleri deniyorum deniyorum deniyorum. Artık var ya bunlar sinirlenmeye başladı. Al işte. Nereye gitti ya? Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Ne sen kal burada, sen kal. Seninle işim yok galiba. Al bunları. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar burada bayağı oyalandım ama yapacak bir şey yok. Bir sürü şey istiyor. Bu ne diyor? Onun var olduğunu bilmiyorum. Çünkü eğer olmasaydı biz burada olamazdık ki. Var olduğunu bilmiyorum diyor ama bir şeyler anlatıyorlar ya birbirlerine. Ama ben hiçbir şey bulamadım. Sabahtan beri aynı turu yüz kere gittim. Çiftçi bir bok istiyor, başka bok istiyor. Buradan gidemiyor musun ya? Burada bir şey var ha. Yoruldum ama bir sürü bulamadım. Ne yapacağım lan? Kendini mi asacaksın? Ne yapacaksın? Şerefsiz. Aç işte kapıyı, gideyim. Dur, burada da bir şey var ha. Gariba ne yapayım? Gidemiyorsun. Ne yapmamı istiyorsun? Dur, buldum buldum. Gel gel. Dur lan. Lan güç gibi içeride kaldı. Acaba üstüne mavi güç küpü mü koyacağız? Tamam dur kafasında işte. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Gerçekten yoruldum. Sabahtan beri zırt pırt bir şeyler anlatıyor. Aa, bunu koy ne oluyor? Aa, kırmızı renk oldu. Benim beyaz şeyim nerede? Beyaz direği. Şilli bili bilisi. Şerefsiz sabahtan şilli bili bili diye duruyorsunuz ama ortada bir pok yok. Peki şeyim nereye gitti? Bunu buraya koysak acaba? Aa, düşme ya. Eşeği eş. Bırakmıyor ki, ben fırlata basıyormuşum. Sonra bak bak buna basacaksın. Gideceğim. Bunu da buraya takacak mıyım? Peki bunu nereye takacağım? O önemli. Bak mavi köyde hala. Acaba bunu buraya koyacağım. Vallahi bulamadım. Billahi bulamadım. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Yani bir sonraki video buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Yoksa ben kafayı yiyeceğim. Vallahi bulamadım bir türlü. Saatlerce ortalıkta dolaşıyorum. Bir şey bulamadım. Neyse kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.